Bu adam bardağı içerken bir anda ağzından yapraklar çıkmaya başlar. Panikleyen adam korku içerisindedir. Ağzından çıkan yaprakları durduramıyordur. Her şey dün gece başlar. Bir anda Jack'in evinin önünde bir ağaç yükselir. Üzerinde tam bin tane yaprak vardır. Kahramanımız ne zaman bir kelime söylese ağaçtan bir yaprak azalıyordur. Eğer ağaçtaki yapraklar biterse hem Jack hem de ağaç ölecektir. Adam her konuştuğunda ağaçtan yaprakların düştüğünü fark eder. Bunun bir rastlantı mı yoksa gerçek mi olduğunu anlamak için bir kelime söyler ve yaprak düşer. Durumun ciddiyetini anlayınca hemen eline bir balta alıp bu lanete bir son vermek ister. Ağaca baltayı vurduğu anda sanki birisi kendisine vurmuş gibi havaya savrulur. Tam bel hizasında bir iz oluşmuştur. Artık konuşamayacağının farkına varan Jack, yazarak iletişim kurmayı dener. Fakat yazdığı her kelimeden sonra da yaprakların düştüğünü görünce şok olur. Ağaca el hareketi çektiği anda yine yapraklar düşer. Her zaman gittiği kafeye gider. Sipariş vermek için el hareketleriyle ne istediğini anlatmaya çalışır. İletişim tam sağlayamadığı için oldukça fazla bir ürünle kafeden çıkmak zorunda kalır. Tam karşıdan karşıya geçecekken yanında kör bir adam ona gelir. Kahramanımıza kırmızı ışık mı yanıyor diye sorar. Jack cevap vermeyince kör adam sorun olmadığını düşünüp akan trafiğe atlar. Adamın düştüğü durumu görünce o da hemen atlar ve onu zor durumdan kurtarır. Kahramanımız bu şekilde hayatının nasıl devam edeceğini kara kara düşünmeye başlamıştır. Toplantıda olan Jack bir anda öksürmeye başlar. Aynı anda boncuk boncuk terliyordur. Çünkü bahçıvanlar bu sefer de ağacı sulamaya başlamıştır. Masadaki yatırımcılar bu durumdan rahatsız olup kalkarlar. Ertesi gün Jack telefonda onlarla pazarlık yapmaya çalışır. Ama kahramanımız onlarla konuşmayacaktır. Bu yüzden şirketteki tüm oyuncakları toplatır. Bir şekilde bu pazarlıktan iyi bir şekilde çıkmayı başarmıştır. O akşam kahramanımızın çocuk ebeveyn toplantısı vardır. Herkes çocuğuyla şarkı söylerken o ise sadece ağzını oynatmakla yetiniyordur. Bunu gören eğitmen ona şarkıya eşlik etmesini söylediğinde kahramanımız ağaçtan yaprak düşeceğini bile bile birkaç kelime mırıldanır ve geldiğinde karısı onunla tartışmaya girer. Adam karısı ona ne derse desin ağzını açıp tek kelime edemez. Jack'in sessiz kalması ise kadını iyice delirtmiştir. Onun aptalca hareketlerine dayanamaz ve çocukları da alıp evi terk eder. Kahramanımız ağacın yanına gider ve düşünmeye başlar. Belki de çok kirli para kazandığı için bunlar olmuştur. Ertesi sabah bir araba ekmek alır ve onu dışarıda yaşayan evsiz insanlara dağıtmaya başlar. Ama yine de ağaçtan yapraklar düşmeye devam ediyordur.
Yolda gördüğü rahiplere para verir.
Created with free version for non-commercial use.
Ama asistanı hala yaprakların düştüğünü söyleyince verdiği paraları sinirle geri almıştır. Bir gece bir şişe alkolü ağacın dibine döker ve boş şişeyi gövdesine vurur. Sabah kalktığında ağaçtaki yaprakların iyice seyrekleştiğini görür. Kahramanımız konuşmamak için ağzına bir bant takmayı uygun buluyordur. Artık ölümün yakın olduğunun farkındadır. Bir gün karısının yaşadığı eve gelir. Son kalan yaprakları da onu ne kadar sevdiğini söyleyerek harcamıştır. Sürekli olarak gittiği kafeye tekrardan gider. Orada çalışan çocuğa çok istediği basımı bitmiş bir plak hediye eder. Son olarak annesinin yanına gider ve bir şekilde durumu ona anlatır. Ona da onu ne kadar sevdiğini söyleyerek yanından ayrılır. Babasının mezarının önüne gider ve dizlerinin üzerine çöker. Burada ölmek istiyorum der. O sırada birden gökyüzü kapanır ve şimşekler çıkar. Jack ağlayarak babasının mezarının üzerine yatar. Şiddetli bir şekilde yağmur yağarken kahramanımızın telefonu çalar. Arayan asistanıdır. Ağacın mucizevi bir şekilde yapraklarla dolu olduğunu, hatta meyve bile verdiğini söyler. İşte o zaman kahramanımız gerçekleri anlar. Onu bu hale getiren hayatta insanlara samimiyetle davranmaması olmuştur.